Çalışırız. Soru var mı bu konuyla alakalı? Herhangi bir şekilde soru var mı?
Bitcoin'e borsaya müsaade var mı diye bir soru sormuş.
Evet, şimdi arkadaşlar Bitcoin sosyal, e, sanal alemde olan bir şeydir. Altın ve gümüş gibi şu anda piyasada nasıl ki altın gümüş varsa yarın öbür gün de altın ve gümüş gibi piyasaya tedavülde olur da piyasada sağda solda elimize bir maden olarak, gerçekten bir maden olarak elimize geçerse o zaman bunlara cevaz veririz. Ama şu anda sanal bir paradır. Gerçeklikle bir alakası yoktur. Sadece itibaridir ha. Yani dolayısıyla
Şey yapıyorlar hocam. E, Bitcoin'i mesela bir karta koyuyor adam. Kart da hani bir fiziksel oluyor yani.
başladılar mı onu?
Hı hı. Proje.
Bizim Türkiye'de var mı?
Bir tane Bitcoin mesela Türkiye'de yok, yurt dışında var.
Ha, şu an için onun dolayısıyla iyice yaygınlaşmadan böyle bir şey. Yani bankalardaki para gibi sağda solda bankalarda dolaşmaya başlamadan ona cevaz vermek şu anda yanlış olur. Dolayısıyla şu anda en azından bu caiz değildir. İleriye dönük olarak dediğim gibi tedavülde olursa, milletin elinde dolaşmaya başlarsa veya bankaların tamamı, bütün ülkede bankalar bunu kabul eder de artık e, onunla da alışveriş yapmaya başlanılırsa o zaman caiz olur ama şu anda caiz değildir, haramdır. Tamam.